Size merhaba arkadaşlar, uzun bir aradan sonra bugün sizinle en basit malzemelerle sufle yapacağız. Öncelikle suflem 4 kişilik olacak. Kaplarımı buraya bıraktım. Ama videonun altına 1 kişilik sufle tarifi de vereceğim. 4 kişilik 3 yumurtamı alıyorum öncelikle. 4 yumurta da kullanabilirsiniz. Biz çok yumurtayı sevmediğimiz için 3 yumurta kullandık. 4 yemek kaşığı şekerimi alıyorum. Ve şekerim eriyinceye kadar çırpıyorum. Evet, eriyen şekerimize 4 yemek kaşığı su veya süt. Biz su tercih ettik. Güzelce karıştırıyorum. Ardından 4 yemek kaşığı dolu dolu unumu alıyorum. Ve unumun üzerine bir paket kabartma tozumu atıyorum. Ve ardından 4 tatlı kaşığı kakaomu ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Evet, suflemin kıvamı şu şekilde oldu. Kek hamurundan biraz daha cıvık oldu. Şimdi burada 3 yemek kaşığı tereyağım var. Öncelikle tereyağımdan parçalar alıp kaplarımı yağlıyorum güzelce. Evet, kaplarımı güzelce yağladım. Şu an ise geriye kalan tereyağını bir cezveye alıyorum. Ve ocakta eriyene kadar ısıtıyorum. Evet, tereyağımı şu an güzelce erittim ve suflemin içine döküyorum. Güzelce karıştırıyorum şu an. Evet, şu an size sufle harcımın kıvamını gösteriyorum. Gördüğünüz gibi kek hamurundan biraz daha cıvık. Şu an ise yağladığım kaplara dökeceğim. Evet, şu an eşit bir şekilde dökmeye çalışıyorum. Suflelerimizi kaplarımıza boşalttık. Şu an ise fırına girme aşamasında 200 derecede 7,5-8 dakika boyunca, yani üzeri kabuk bağlayana kadar pişiriyorum. Suflelerimiz yenice fırından çıktı. Gördüğünüz gibi üzeri kabuk bağladı ve çıkardım. Toplam 7,5 dakikada pişti 200 derecede. Şimdi ise üzerine pudra şekeri serpeceğim. Bu arada şunu demek istiyorum. Bugün sizinle 100 kişilik bir aile olduk. Beni destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. O yüzden çok mutluyuz. Pudra şekerim de biraz donmuş buzdolabında. Şöyle güzelce her tarafına serpiştiriyorum. Evet, şu an sizinle birlikte test etme aşamasına geçelim. Gördüğünüz gibi biz akışkan bir kıvamda seviyoruz. İçine hemen bakalım. Şu şekilde gördüğünüz gibi kıvamı çok güzel olmuş suflemin. Gayet akışkan ve çok güzel olmuş. Şimdiden beni destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla diliyorum. Kusura bakmayın. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Kanalıma abone olup ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen.